Ousmane Dembele, göçmen bir ailenin çocuğu olarak Fransa'nın Normandiya bölgesinde dünyaya geldi. Annesi Moritanya, babası ise Mali kökenli. Futbol kariyerine iki bin on yılında başladı.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
dört yıl sonra Rennes'in genç takımına transfer oldu ve ilk profesyonel maçına Fransa Lig Kupası ile çıktı. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda yirmi dokuz maçta on iki gol ve beş asistlik performans sergileyince Borussia Dortmund ve Liverpool kıyasıya bir transfer yarışına girdi. Dembele tercihini Alman devinden yana kullandı ve otuz beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında Borussia Dortmund'a transfer oldu. Almanya'da sadece bir sezon geçiren Dembele çıktığı elli maçta on gol ve yirmi bir asist kaydetti. Yıldız futbolcu ayrıca Almanya Kupası'nı da kazandı. Neymar'ı Paris Saint-Germain'e gönderen Barcelona yerini Ousmane Dembele ile doldurdu. Katalan devi Dembele için Alman ekibine yüz beş milyon euro bonservis bedeli ödedi ve serbest kalma bedelini dört yüz milyon euro olarak belirledi. Fransız yıldızın Barcelona kariyeri hiç de istediği gibi başlamadı. Oynadığı karşılaşmalarda taraftarların ve teknik ekibin beklentilerini karşılayamayan Fransız futbolcu Barcelona'da ona yakın sakatlık geçirdi. Peş peşe yaşadığı sakatlıklar nedeniyle beş sezonda sadece yüz seksen beş maça çıkabilen Dembele kırk gol ve kırk bir asistlik performans sergileyebildi. Luis Enrique P S G ile anlaşmasının ardından iki bin yirmi üç yılında Ousmane Dembele'yi kadrosuna kattı. Fransız futbolcu için Barcelona'ya elli milyon euro bonservis bedeli ödeyen Paris Saint-Germain oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzaladı. Kylian Mbappe'nin takımdan ayrılmasının ardından Paris Saint-Germain'in hücum hattındaki yeni lideri Dembele oldu. Sağ kanat oyuncusu Fransız deviyle çıktığı doksan dokuz karşılaşmada kırk üç gol ve otuz iki asistlik performans sergiledi. Paris Saint-Germain ile iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu sevinci yaşayan Ousmane Dembele, Lamine Yamal'ı geride bırakarak iki bin yirmi beş Ballon d'Or ödülünün sahibi oldu.